Bugün biri siki tutacak da kim tutacak onu bekledim.
Ben tutabilirim. Biri gırtlağımı kesebilir mi?
Kendimi suçlu hissettim. Acaba ben mi?
<laughs> Oğlum senin ayağını kaydırmak isteyen bendim.
Kılıç,
Ne tarafa gidiyoruz lan?
Şey, Arkadaş içeride.
Ha buradan sol. abi.
Arama kayıtlarınız Sen adamı daha önce elli kere aramışsın.
Bura bura abi bura.
Bana burada yalan konuşma.
<laughs> Selamünaleyküm ya. Geçerken uğradık. Bir kalabalık gördük. Ne oluyor ya?
Aleykümselam. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs> Bu arkadaş kim? Hayırdır?
Arkadaşın adı Rodri.
Rodri.
Şu... Aynen öyle. Rodri neydi? Soy ismini de söyle.
Rodri Walker.
Rodri, Walker.
Rodri Walker. Nerelisin sen Rodri kardeş?
Osaka, Japonya.
Japonya.
Konnichiwa.
Ya şimdi senin bir kılıçla bir tanışıklığın varmış. Kılıç da benim kardeşim olur. Bu nasıl bir ilişkiniz vardı sizin ya?
Ya hocam şu sopaları çekin de gözünü seveyim konuşalım artık ya.
Senin hocanı sikerim ha. Cevap ver adam.
Kılıcı tanımam etmem adam.
Tamam dur bakayım.
Bugün.
Tamam dur bakayım. Kılıç. Kılıçlar attınız mı lan aşağı?
Ha yok dağıtlama daha fazla.
Ha yok dur gelsin de en kötü birlikte atlarlar ya, bir şey olmaz.
Abi Kılıcın bize söyledi.
Geliyor.
Bu adamla Erik diye bir tane adam Kılıcı bir ekibe çağırmış. Burak'a karşı Bir eylem yapması için parayla almışlar.
Gel buyur.
Kılıcı yanlarına.
Tamam tamam dur.
Dur dur.
Kılıç hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Şimdi sen yanında işe girdiğin adam bu değil mi?
Evet, Rodri.
Rodri. E Rodri adam senin yanında işe girmiş.
Ya hocam sen ismin neydi acaba şey olmazsa?
ya Boş ver benim ismimi lan. Kerim.
Tamam ben sana açıklayayım o zaman durumu kısaca şöyle. Bir, <clears throat> bir saniye. Şimdi
Sıçıyor mu
ben bu arkadaşı dediğim gibi tanımıyorum. Herhangi bir şeyde çağırmadım. Telefonda kaydı var, bakabilirsin. Beni bugün bir, bir kere aradı, iki kere aradı. Uyuyordum. Uyandığımda geri döndüm. Mesaj attım. Kimsin kardeşim, numaram kimsede yok. Nereden buldun dedim. Mesajlar duruyor, bakabilirsiniz. Ben akademiye girdim. Akademiden mezun oldum. Polis olacağım. Bu akıl mantık işi midir hocam? Polis olacak bir insanın böyle şeylere bulaşması.
Belki de atlamak istiyordun.
hani
Böyle bir mesaj atarak.
Ne kadar mantıklı.
Şimdi şu telefonlara siz baktınız mı arkadaşlar?
Ee, abi onlara bir lütfen bakın ya. Şu arkadaşın telefonunu bir alın kardeşim. Sen niye beni...
Biz Kılıc, Kılıcın telefonunu kontrol ettik.
ya Bu adam, bu adam durduk yere niye sana böyle bir şey yapsın ya? Tanımasa tanıyorum desin. Ya işe girdim desin.
Değil mi Kılıç?
Değil mi?
Ha, işte.
Ha, bir de yanında biri daha, bir isim daha saydınız. O kimdi Kılıç?
Er, Erik.
Erik, sen Erik'i tanıyor musun?
Erik'i sadece ismi ve doktor olarak tanıyorum. Onu da hemen açıklayayım kısaca.
Telefon şifreni söyle açıklamadan önce.
Hocam...
bir iki dört bir. Olmazsa bir dört iki bir.
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Erik'le nasıl bir ilişkin var?
Tamam, açıklıyorum. Şehre ben yeni geldim. Yani bir dört yıl falan oluyor ama şu, şu an oturduğum eve daha yeni taşındım. Burada da doktor geldi balıkta yanıma. Balıkta tanıştık. Erik diye, ben doktorum dedi. Erik falan işte falan filan mevzulara döndü. Orada bir tanışıklığımız oldu. Numarası var, kayıtlı zaten. Daha sonrasından da bu sabah bankta gördüm. Yüzünde maskeli duruyordu. Erik ne haber dedim. Geçti gitti. Erik de Merik de ne planı hocam? Ben ben dediğim gibi polis olacağım. Ne işim olur böyle şeylerle? Akıl mantık işi bunlar benim yapmam.
E oğlum var de, departmanda bir sürü arkadaşımız var ya, yardımcı olur sana. Şimdi Kılıç, bu arkadaş anlatıyor. Sen şimdi onun gözünün içine bakarak bir de bir anlat bakalım bir de sen bu dedikleri çelişkili mi?
Ya.
Ne oldu?
Pardon, araya girebilir miyim?
Ha. Gir bakayım.
Rodri Bey.
Tabii.
Rodri Bey, akademiden mezun oldunuz mu başarıyla acaba?
Ka- kaç kişi?
Evet, mezun oldum başarıyla.
Teşekkür ederim. Sorun bu kadardı.
Ee, Kılıç konuşmaya başlamadan önce ben de bir şey söyleyebilir miyim
Beço Taksi. Beço Taksi, seni tanıyorum.
Evet evet, merhabalar Rodri Bey.
acaba?
Ben de sizi tanıyorum.
Merhaba merhaba merhaba.
Ee, şöyle bir şey demek istiyorum. İnşaatta biz bu Rodri'yi çağırmak için Kılıç'la telefonla konuşturduğumuz zaman Kılıç'ın kendisine bir sitemi oldu. Hep sen beni ayağına çağırıyorsun. Bu kez sen gel, ben gelmeyeceğim dedi. Ve biz yine Rodri Bey'in ayağına gittik ne hikmetse.
Hmm. Niye bu sevmiyor musun sen birilerinin ayağına gelmesini ya da gitmeyi, aya- ayağına gitmeye diyeyim.
Ve kendisi tanımadığını söylüyor ama daha önceden konuşmuşlar
Yani ben attığım
Yani daha önceden birkaç defa bir ayağına gelmiş
ki Kılıç hep ayağına gitmiş.
Yani hocam, Arkadaş şantaj yapıyor.
senin.
Bu kadar bariz bir şey var hani ortada. Ben olsam ben de birine şantaj yapsam ben de aynı şekilde söylerdim başkasından. Siz orada benim sesimi duymuyorsunuz ki. Adam telefonu sokmuş kulağına.
Kılıç şantaj mı yapıyorsun?
Gel gel.
Ne şantajı ya?
Onu duyuyor sadece.
Bana beş yüz bin dolar vaat etmedin mi? Burakları öldüreceğiz demedin mi? Niye susuyorsun?
Hangi parayla vaat etmişim onu? Hangi güçle vaat etmişim kardeş? Sen kimsin? Bana onu bir söyle ya.
Kılıç gel.
Geliyorum hemen. <laughs> Alacak galiba şu an.
Adam akademide polis olduğunu söylüyor. Ve bunun raporu geliyor. Evet. Raporu geldi bize. Adam akademiden gerçekten mezun olmuş. Ne yapacaksın?
Bilmiyordun öyle bir şey olduğunu. Oğlum bak adam gibi itiraf et, bırakayım seni. Benim başımı belaya koydun, polis aldırdın bana.
Yarrağı yedik bu arada polise.
Bilmiyordun. Bu adam mıydı seni çağıran?
Evet.
<laughs> Burak'ın da beyin yandı bence.
Evet.
<sighs> Emin misin?
Tamam. Tamam. Tamam.
Ah.
Söyle.
Ben bu adamın üstüne suçu yıktım. Bu adamın hiçbir suçu yok. Bu adamı hiç tanımıyorum.
Hayda.
Telefon rehberimde sadece bir adam bu. Orada paşayı kurtarmak için mecburen canımı kurtarmak için yalan söyledim.
Oğlum ben sana bir şey dersen canına bir şey gelmeyecek demedim mi?
Dedin.
Ee, niye yalan konuştun? Yalan konuşursan seni öldürürüm demedin mi?
Dedin. Canımı kurtarmak için başkasına suç attım.
E şimdi senin canını bizim elimizden kim kurtaracak? Takacak.
Adamı suç atarken polis olduğunu hiç tahmin etmemiştim.
Yanlış yere attın ama.
Oba hadi bakayım.
Beni affedin bu seferlik.
<laughs>
Allah affetsin.
Aa!
Adam.
Amına kodumun çocuğu.
Bu şehirde çözülen bir olay gördük ya.
Lan sonunda eksi biri oldu harbi. Gel lan buraya, alnından öpeceğim seni, bırak. Dön bakayım bana.
Oh, manzara da çok güzel ya.
Akıyor akıyor.
Şimdi arkadaşlar.
Hiçbir olay çözülemeyecek sanıyordum.
Ortada çok daha ciddi bir sıkıntı var.
İsim eşkal yeter.
Ya içeride masum bir polis adayı var. Onu
Polis var.
Yarrağı yedik amına koyayım.
Şimdi Siz onu düşünün onu.
Siz ne diyorsunuz?
Boş ver bu tamam zaten hakkın rahmetine kavuştu da.
Kişi
Yukarıdaki polisi ne yapacağız?
Evet polis.
Onu da öldürsek acaba?
Olabilir, mantıklı.
Ulan çok mantıklı da oğlum polis katili mi olacaksınız saçmalamayın.
Şimdi masum bir de abi günah yok adam yeni öğrenci ya.
Ya, biz böyle bir şey bence açığa çıkarsa amcacığım çok özür dilerim yine üstüm I Q'mu kullanarak.
Şimdi... Heh.
Ee, böyle bir şey açığa çıkarsa biz buradan gitmişiz herkes dağılmış. Bir kişi de bu işi yapmış ama kim olduğu nereden bilinebilir?
Polis memuru Rodri yapmış demek ki bunları.
Ya bir şey diyeceğim, burada hepimiz beraberdik desek, kimse oraya gitme desek kim siker Rodri'yi?
Adam atlamış aşağı. Boğazını kesip.
Adam Evet aynen.
Boğazını kesip.
Vay
Bence havada kesmiştir boğazını.
Adam
Şimdi Şöyle bir şey yapacağız.
takılmış.
Bekleyin. Buraya hiç o polisi falan almayın. Ben bir konuşayım şununla. Herkes de bir panik olsun. Bir panik.
Aa!
Şimdi bakın durun, durun, durun. Herkes panik panik.
Aa!
Lan oğlum.
Eyvah eyvah.
Lan oğlum çabuk aşağı aşağı adam attı kendini lan. Aşağı koşun aşağı koşun.
Yetişin
yetişin yetişin adam attı kendini amına koyayım.
Adam
Ananı sik.
Bak sen şu işe ya.
Adam attı kendini ya.
Adam gitti lan.
Yazık yazık.
Tamam şimdi durun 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 tamam.
Lan oğlum.
Amına koyayım.
Ya oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan bir insan kendi boğazını niye keser lan?